Alışkanlıklarımızın ve kabiliyetlerimizin gelişmesinin vesilesi onları eylemlere tatbik etmekten geçer. Yürüme yeteneği kazanmak için sıkça yürümeye, koşma becerisi için de düzenli koşmaya ihtiyaç duyarız. Sıkı bir okuyucu olmak için bolca okumaya, nitelikli bir yazar olmak için yazma egzersizlerine gereksinim vardır. Siz de bilirsiniz ki okumaya uzun müddet ara verdikten sonra aynı şevki ve randımanı yeniden edinmek son derece güçtür. Günlerce yataktan çıkmayıp günün birinde koşmaya başlarsanız, dizlerinizin ve bacaklarınızın nasıl ağrıyacağını tahmin edebilirsiniz. Neticede bir eylemi sıkça yaparsak ona alışırız. Ara verip ihmal edersek alışkanlığımızı yitiririz. Bu durum ruhumuzun işlevleri için de geçerlidir. Öfke duymaya başlarsak ve bunun önünü almak için gayret göstermezsek buna alışkanlık kazanırız. Bu ateşe körükle gitmeye benzer. Gayrimeşru bir ilişkiye girdiğinizde yaptığınız tek başına somut bir kötülük değildir. Aksine bu haliniz ruhunuzun ahlaksızlığını da arttırır ve ahlaksızlığı alışkanlık haline getirmek adına yeni bir adım daha atmış olursunuz. Neticede evvelden bilmediğiniz bir fiili yaparsanız onu doğurmaya başlarsınız. Daha evvel bildiğiniz bir alışkanlığa devam ederseniz onu büyütmüş olursunuz. Bu durum sadece eylemsel durumlar için geçerli olmakla kalmaz. Her türlü kötü duruma uyarlayabilir. Mesela bir kez para çalarsanız ve mantık bunu kötü bir his olarak bellerse, bu arzuyu durdurmak ve onu yönetmek için zihin bir otorite geliştirir. Bunun yerine bu davranışın kötü olduğu kabul edilip çözüm aranmazsa, bu meyil kendini geliştirir ve parayı her gördüğünde çalma hırsı devreye girer. Bu böyle tekrar ettikçe de paraya karşı zaaf gelişmiş olur. Ateşli bir hastalık geçiren kimse tamamen tedavi edilmediği takdirde kendini eski sağlıklı günlerinde olduğu gibi hissetmesi güçtür. Fiziki hastalıklar için söz konusu olan durum, ruhi hastalıklar için de geçerlidir. Tam iyileşme gerçekleşmez ve ondan izler, hasarlar kalır. Bu izler ve hasarlar bütünüyle ortadan kaldırılmadığı takdirde en ufak bir kıvılcımla yeniden ateş alır ve yangın yeniden başlar. Evet, bunları bildikten sonra öfke sahibi bir insan haline gelmeyi arzulamıyorsanız kendinizi buna karşı dirençli kılmak zorundasınız. Yani ateşe sakın körükle yaklaşmayın. Kendinizi durumlar karşısında sakin olmaya davet edin ve sükunetin hayalini kurun. Öfkelendiğiniz günlerle öfkesiz geçirdiğiniz günler arasındaki farkları dillendirin. Öfkesiz geçirdiğiniz her günü not edin. Bir gün, iki gün, üç gün, bu günler bir aya eriştiğinde Tanrı'ya şükranınızı sunmak için kurban kesin. Alışkanlıklar önce zayıflar, daha sonra yavaşça tamamen ortadan kalkarlar. Bugün öfkelenmedim. Ertesi günde, sonraki üç ayda her türlü tahrike karşı kendimi korudum.
Böyle diyebilen bir kimsenin doğru yolda olduğundan emin olabilirsiniz. Bugün çok güzel bir kadın gördüm ve kendime keşke bu kadınla birlikte olsaydım, ne mutlu ona sahip olan adama demedim. Evet, bunu diyebilirsem kendimi tebrik ederim ve şöyle seslenirim kendime. Aferin sana Epiktetos. En zor teorilerden bile daha ağır olan bir sorunun üstesinden gelmeyi başardın. Eğer bu kadın artık kendi rızasıyla kapıma bile gelse, bana zorla sahip olmak için her türlü cilveyi bile yapsa, ona meyletmemek için kendime hakim olacağım. Şüphesiz bu durum en ağır problemleri çözmüş olmanın bahtiyarlığından bile yüce bir duygudur. İnsanın gurur duyması gereken sonuçlar işte tam da bunlardır. Böylesi bir zafer kazanmak için ne gerekir? Bunun yolu kendinizin farkında olmaktır. Kendinizin ve Tanrı'nın, insan kendisine ve bir parçası olduğu Tanrı'ya karşı çirkin görünmek istemediği müddetçe bu tür pisliklere asla bulaşmaz. Platon der ki, eğer fena bir halin kapınıza yaklaştığını hissederseniz hemen tanrılara sığının. Bu tür durumlar karşısında bilge kimselere başvurmak gerekir. Bu kimselerin yaşamlarına bakarak kendimi sorgulamak lazımdır. Sokrates'e gidin ve artık baştan çıkartan bir gençliğe ve güzelliğe sahip olmayan sevgilisiyle birlikte yattığını görün. Ancak böylelikle Herkül'ün yanında yer alabilecek bir galibiyete sahip olabilmişti. Ve bu başarısından ötürü tanrılar onu esenlikle müjdelemişti. Yapılması gereken ayrıma vakıf olunca dış dünyadaki her türlü görünüşe karşı kendinizi muhafaza etmiş olacaksınız. Hem de onlar üzerinde tasarruf hakkınız olacak. Aman dikkat edin ki nesnelerin ilk görünüşleri sizi aldatmasın. Hemen kendinize şunu telkin edin. Ey bana görünen nesne! Önce seni iyice idrak etmem gerekiyor. Kastını ve gayeni kavramadan sana aldanmamı bekleme benden. Sakın ola ilk görüşte teslim olmayın. Zira bir kez teslim olursanız artık dümenleri onun eline vermiş olursunuz ve kendi iradeniz onun iradesine ram olur. Kendi asil soyunuzu hatırlayın ve bayağı olan teşne olmayacağınız konusunda kendinizle konuşun. Böyle yaptıkça bu hale karşı kendinizi pekiştireceksiniz ve yeniden bu tür durumlarla karşılaştığınız takdirde hazırlıklı bir savunma mekanizmasına sahip olacaksınız kendinizi. Evet, bayağı ve aşağılık durumlara karşı kendini hazırlayan bir insan tıpkı güreş minderindeki kimse gibidir. Bu kimse kendi savaşının ne kadar mühim ve kutsal olduğunun bilincindedir. Onun savaşı kendisi ve halkının esenliği içindir. Bu tür durumlarla karşılaştığınız zaman siz de kutsal bir amaç uğruna ve asil duygular adına var olduğunuzu hatırlayın ve tanrıları yanınıza çağırın. Onlara sığının. Tıpkı denizcilerin fırtınalı saatlerde Kastor ve Pollux'u yardıma çağırdıkları gibi. Ki emin olun, sizin içine düştüğünüz, aklınızı ve ruhunuzu kasıp kavuran fırtına, gemicilerin maruz olduğu fırtınadan daha aşağı değildir.
Kaldı ki zaten fırtına da bir fenomenden ibarettir. Günü geldiğinde zaten öleceğini bilen, ölüme karşı bir korkusu ve zayıflığı olmayan insan için fırtınanın ne önemi var? Eğer bunun bilincine varılırsa her türlü korku, fenalık ve kötülükten emin olacaktır insan. Sakın bir kez bile teslim olup yenilgiyi kabul edeyim demeyin. Ardından bir sonraki sefere galip geleceğinizi söyleseniz bile yine mağlubiyete uğrarsınız ve bunun önünü alamazsınız.